Herkese tekrardan merhabalar. Anıl'ın Avı kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Kanalın tanıtım videosunda sizlere bazı konu başlıklarından bahsetmiştim. Bunlardan biri eğitimdi, diğeri oyunlardı ve en son bahsettiğim şey de asıl mesleğim olan tarihçilikti. Şimdi istiyorum ki aslında bunlardan bir füzyon oluşturabileyim ve genel olarak sizlere bir video çıkarabileyim. Konumuz oyunlar ne? Oyunların tarihsel süreci ve oyunların kültürel anlamda baktığımızda günümüze kadar gelmiş olduğu noktalar. Oyun dediğimiz olgu aslında canlıların yapısının ortak özelliklerinden bir tanesi. Ve bu konuyla alakalı aslında bakıldığında çok fazla kafa patlatılmış durumda. Üzerine defalarca ünlü filozoflar tarafından felsefe yapılmış bir konu. Çünkü oyun dediğimiz olgu aslında kültürün de öncesine kadar geriye gidiyor. Ta e, ilk çağlarda milattan önce üç binli yıllara kadar bakıldığında oyunla alakalı bulgulara ulaşabiliyoruz. Çünkü oyun aslında hem insanlarda hem de hayvanlarda, özellikle memeli ve primat canlı türlerinde bir şeyleri safe zone içerisinde, yani güvenli ortam altında simüle edebilmeye dayanıyor. Burada asıl amaç bir şeyleri kazanmak veya bir şeyleri öğrenmek. E, bu bebeklerle beraber aslında göz önünde bulundurulduğunda bir şeyleri öğrenebilme ve bir şeyleri deneyimleyebilme dediğimiz noktaya kadar kendini götürüyor. Hayvanların özellikle oyun oynamak için insanlardan komut almasına da gerek yok. Bunu mesela kendi eğer evcil hayvanınız varsa ya da bir belgesel izliyorsanız kendiniz de gözlemliyorsunuzdur. Ee, yaşı kaç olursa olsun, bebek olsun, yetişkin olsun oyun oynama isteğine sahip oluyorlar. İnsan noktasında olaya bakacak olursak oyun doğuştan gelen her insandaki mevcut olan bir güdü ve aslında insan oyun oynadığı sürece insan. Sadece içgüdüsel veya sadece zihinsel olarak bakılmaması gereken de bir olgu baktığımızda. Oyunlar insanların doğumlarından itibaren öğrenmelerine sürekli olarak yön veren bir olgu. Bebeklerin ve çocukların dünyayı oyun olarak gören gözleri onların bilişsel, duygusal, fiziksel bağlamlarda gerekli yeterliliğe ulaşmasında, dahası hayatın onlardan ilerideki yaşantılarına talep edeceği yeterlilikleri sağlamalarında en önemli yardımcılardan bir tanesi. Oyunların tarihi insanlık tarihi kadar eski sayılıyor diyebilsek de ancak milattan önce üç binlere kadar gidebiliyoruz. Antik Mısır'da oynanan Senet ve Mangala oyunları, Yunan ve Roma uygarlığına ait olduğu bilinen misket, topaç gibi oyunlar bunlara en güzel örnekler.
Kendi coğrafyamızla alakalı ve kültürümüzle alakalı da şunları söyleyebiliriz. Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde, Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi'nde, Dede Korkut hikayelerinde ayrıyetten bazı oyunları gözlemleyebiliyoruz. Bu oyunlardan bazıları Allı Dikli oyunu, Aşık oyunu, Atlambaç oyunu, Bızdık oyunu, Çalık oyunu, Dokuz Taş oyunu, Durtut oyunu, El oyunu, Falaka oyunu, Fırlak oyunu gibi bir sürü oyunlar. Şimdi bir de bakalım istiyorsanız işin felsefi boyutunda zamanın düşünürleri neler söylemişler oyun kültürüyle alakalı. Milattan önce üç yüz seksen dört ile üç yüz yirmi iki yılları arasında yaşamış olan Aristoteles'e göre oyun çocuklar için bir prova. Ancak ne çok yorucu ne de düşünceden yoksun olmamalı. Oyun bilinçli bir etkinlik ve hayata hazırlık çalışması olmalı. Platon'a göre çocuğun eğitiminin oyunla gerçekleşmesi gerekiyor. Ona göre çocukların oyun oynama etkinlikleri yetişkinler tarafından muhakkak kısıtlanmamalı. Yine kendi kültürümüzden değinecek olursak, Gazali'ye göre oyun çocuğun zihnini tazeler, dinlendirir ve öğrenme gücünü arttırır. Gazali çocuğun gelişimi için oyundan muhakkak alıkonulmaması gerektiğini belirtir. Daha yakın dönemlerden söz edecek olursak, Jean Amos Comenius çocuğun kişilik gelişimi ve ahlaki değerleri kazanmasında oyunun önemini vurgular. Oyun önemli bir öğrenme aracıdır. Disiplin ve düzen kazanmada da önemli rolleri vardır. Yine yakın dönemlerden Jean-Jacques Rousseau çocukların yaparak ve yaşayarak öğrenmelerini savunur. Buna göre oyunlar yaparak ve yaşayarak öğrenmesinin en önemli yollarından birisidir. Oyunlar çocukların özgür ve kendilerine özgü bir ortamda öğrenmelerine olanak sağlar. Bu da çocuğun gelişimi ve eğitimi için oldukça önemli. Rousseau'ya göre oynamak çocukların doğuşlarından itibaren ileri gelen doğal haklarıdır. Oyun konusunda ilgili en önemli düşünürlerden biri olan Friedrich Froebel yaratıcılık kavramı üzerinde durmuş, insanların ancak yaratıcılık göstererek ve yaparak gelişebileceklerini vurgulamıştır. Oyun çocuğun iç dünyasını yansıtır, çocuk oynayarak veya oyunla kendini anlatır. Şimdi tamam, bu işin tarihsel süreciydi. Burada asıl bahsedilen oyunların sokaklarda oynanan oyunlar olduğunu da tahmin edebiliyoruz. Dolayısıyla şu an günümüzdeki oyun kültürüyle bu düşünürlerin bahsetmiş olduğu noktalar çok da birbiriyle tutarlı gelmiyor olabilir. Ama o dönemdeki oyunların da aslında bakıldığında sakıncalı olduğu taraflar vardı. Ve her dönemde aslında özellikle ebeveynler çocuklarının fazla oyun oynaması ya da tehlikeli oyunlara bulaşmasından oldukça muzdaripti.
Çünkü yeri geldiğinde kılıçlarla oynanan oyunlar ya da bunun yerine kullanılan tahta sopalarla yapılan oyunlar yine tehlike arz ediyordu ve kişinin sağlığını tehlikeye atabiliyordu. Ama baktığımızda döneminin gerekliliği bu olduğu için çocuklar bu tarz oyunları muhakkak oynamayı tercih ediyorlardı. Yani ne kadar yasaklamaya çalışılsa da bu oyunlar cezbediciliğini muhakkak koruyordu. Çok da yabancı değil, değil mi? Bilgisayar oyunu tasarımcısı Chris Crawford'un bin dokuz yüz doksan yedi yılında kaleme aldığı The Art of Computer Game Design adlı eserine göre oyunlar birer sistemdir. Kuralları vardır. Oyunlar oyuncular için duygusal gerçekliğin yansımalarını içerir. Oyunda etkileşimlilik önemli bir konudur. Gerçek hayatta neredeyse her şey birbiriyle bağlantılıdır. Oyunların özelliği de oyunculara bu bağlantıları oyun dünyası içerisinde araştırma fırsatı sunmasıdır. Bu oyunları insanlar için cazip hale getiren bir etkendir. Oyunların bir diğer özelliği mücadeleci olmalarıdır. Oyun amaca ulaşılması için mücadele edilmesini gerektirir. Bununla beraber oyunlar gerçek durumlarla kıyaslandığında daha güvenli aktivitelerdir. Bir diğer oyun tasarımcısına da isterseniz bakalım. Oyun tasarımcısı Greg Costikyan'ın iki bin iki yılında kaleme aldığı I Have No Words and I Must Design adlı eserine göre oyun, katılımcıların belirli bir amaca yönelik olarak belirli yapıdaki kaynakları yönetmek adına kararlar verdikleri sanatsal bir ürün. Oyunlar kültürün yansıması. Costikyan oyunları bu nedenle sanat olarak nitelendirmiş. Oyunlar aktif katılım gerektiriyor. Oyun sistemindeki kaynakları doğru kullanabilmek oyunların gerekliliğinin başında yer alıyor. Yine oyun tasarımcısı Kathy Salen ve Eric Zimmerman iki bin üç yılında kaleme aldıkları Rules of Play, Game Design Fundamentals isimli kitaplarında David Parlett'ın savunduğu görüşü destekler nitelikte şunu kaleme alıyorlar. Oyunları bir bitiş noktası ve anlamlılığa sahip olan eylemler olarak tanımlıyorlar. Şimdi biraz da gelin oyun dediğimiz kültür, özellikle günümüzdeki oyun kültürü içerisinde hangi konu başlıkları var? İlk olarak oyun bir sistem. Oyun bir veya birden fazla oyuncunun aktif olarak oynadığı bir yapıdır. Oyunlar oyun sistemiyle etkileşir ve oynanışı deneyimler. Oyunlar gerçekliğin birer yansıması olsalar da en önemli özellikleri yapay olmalarıdır. Oyunda güçlerin mücadelesi vardır. Mücadele farklı şekillerde karşımıza çıkabilir. İşbirliği, yarışma, sistemle teke tek oynama, sosyal mücadele bunlardan sadece bazılarıdır. Oyunda kurallar oyunun genel yapısını belirler. Oyunların ölçülebilir çıktıları vardır.
Oyunlar gönüllülük esasına göre gerçekleşen, kuralları ve amaçları olan, bununla beraber bir geri bildirim sistemi bulunan yapılardır. Şimdi tarihsel süreçle beraber oyunu değerlendiğimizde aslında ilkel tarihle beraber günümüze kadar oyun kültürü temel düzeyde aslında çok farklılaşmayıp sadece içeriğini güncellemiş durumda. Oyun her ne kadar sokaklarda başlamış olsa da artık bir telefon, bir bilgisayar veya bir tablet aracılığıyla da erişilebilir bir şey. Bu tabii ki ebeveynlerde de biraz günümüzde öcü kavramını çağrıştırıyor. Çocukların çok fazla buna maruz kalmasını istemiyor. Hele ki işin içerisinde online platformlar dahil olduğunda karşısına çıkacak olan kişilerin korkunç kişiler olabilmesinden kaygılanarak buna biraz daha önlem almak istiyor. Ama burada asıl önemli olan nokta çocuğun oyun oynaması değil, yaşına uygun oyun oynayıp oynamadığına biraz daha bakabilmek. Çünkü her ne kadar şu an günümüzde oyunlar çok geniş yapılar gibi gözükse ve komplike gibi dursa da oyunları aslında kategorize etmek gayet mümkün. Nasıl ki eski çağlarda ufak çocukların oynayamadığı bazı oyunlar vardıysa günümüzde de ebeveyn kontrolüyle beraber bazı oyunları çocuklara yasaklayabiliriz. Çocuklara kendi yaş gruplarına göre eğer oyunlar sunabilirsek böylelikle o bir şeyleri öğrenme ve bir şeyleri deneyimleme içgüdülerini bir şekilde tatmin edebiliriz. Bugünlük burada sonlandıralım. Bundan sonraki süreçte özellikle oyunların günümüz kültüründe, yani yetmişler, seksenler ve doksanlar kültüründe nelerle karşılaştığından biraz daha bahsetmek istiyorum. İlk konu başlığımız rol yapma oyunları ve onların gelişimi olacak. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bir sonraki videoyu da merakla bekliyorsanız abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.